Merhabalar arkadaşlar. Orijinal Tyt Matematik Soru Bankası kombinasyonun birinci testini beraber çözüyoruz. Arkadaşlar <laughs> bu ikisi birbirine eşitse ya diyorum ki ben n-2 ile 2n-5 aynı şeydir. Ya da arkadaşlar neydi kuralım? Bunların toplamları 11'dir. İki tane kuralım vardı. Bunlar birbirine eşitse arkadaşlar eksi 5'i buraya atarsam 5 eksi 2. Şurası da 2n eksi n. Buradan n eşittir 3 gelir. Şuraya baktığımda ise arkadaşlar 3n eksi 7 eşittir 11. Buradan 3n eşittir 18, n eşittir 6 gelir. N'in alabileceği farklı değerler toplamı da 9 olmuş olur derim ve geçerim. Arkadaşlar <laughs> bak n'in sıfırlısından başlayıp n'in n'lisine kadar düzenli bir şekilde gidiyorsa n'in n'lisine kadar bu toplama 2 üzeri n diyordum. Şimdi keşke burada her iki tarafta n'in sıfırlısı da olsa diyorum ve her iki tarafa n'in sıfırlısını ekliyorum bak. Her iki tarafa n'in sıfırlısını ekledim. Arkadaşlar o zaman şurası ne oldu? 2 üzeri n oldu. Şimdi n'in sıfırlısı neydi? Bir şeyin sıfırlısı her zaman 1'di. Burası da ne oldu? 63 artı 1'den 64. 2 üzeri n 64 ise n nedir arkadaşlar? 6'dır <coughs> dedim ve geçtim. 5 erkek ve 4 kız öğrenci arasında seçilecek 3 kişilik gruplarından kaç tanesinde en az 2 erkek öğrenci bulunur? Şimdi arkadaşlar o zaman 2 erkek en az 2 diyor ya, bir kız seçebilirim ya da 3 tane erkek seçebilirim. Şimdi arkadaşlar 2 erkeği 5 erkek içinden 2 erkeği 5'in ikilisi şeklinde seçerim. Çarpı bir tane kız da 4'ün birlisi şeklinde seçerim ve bak seçimim bitti. Olay bitti senaryo. Ya da 5 erkek arasından 3 tane seçerim arkadaşlar, senaryo biter. O zaman burası arkadaşlar 10 çarpı 4, burası da 10. O zaman ne oldu cevabım? 50 oldu. Dedim ve geçtim. Kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde 1 bulunur, 2 bulunmaz? Bak 2 bulunmaz diyor, 2'ye attım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> buraya geldim. Ben bunun 3 elemanlı alt kümelerine bakacağım. Şimdi benim elimde ne var arkadaşlar? 1 var, 3 var, 4 var, 5 var. Arkadaşlar normalde bunun 3 elemanlı alt kümeleri kaç tanedir biliyor musun? 4'ün üçlüsüdür. 4 tane eleman seçersin. Yani 4'ün üçlüsü 4'tür. Şimdi 1'in bulunma durumu. Eğer ki 1 olmasaydı bunun kaç tane 3 elemanlı alt kümesi olacaktı arkadaşlar? 3, 4, 5. Bir tane bak. 3'ün üçlüsü zaten 1. Demek ki arkadaşlar bu 1 olmasa 4 tane 1. Normalde hepsi 4 tane, 1 olmasa bir tane ise geri kalan aradaki farkların hepsinde 1 vardır. Cevabım 3 olur derim ve geçerim. Aşağıda verilen 11 özdeş sakızdan 5 tanesi kapalı bir paket içerisinde, 6 tanesi şekildeki gibi bir paket dışındadır. Bunlar özdeşmiş. Buradan 5 sakız alacak olan Arzu paketi açmaksızın kaç farklı seçim yapabilir? Bak şimdi arkadaşlar geldim. Şimdi arkadaşlar bak paketi açmayacak. O zaman paketi açmayıp 5 sakız alacaksa ya bu paketin hepsini alır. Bir tane paketin hepsini aldı. 5 tane sakız seçti bir durum. Ya da arkadaşlar şu 6 taneden 6 tane sakız var ya burada 5 tanesini alır. Şimdi hocam burayı 6'nın beşlisi yapmayacağım mı? Hayır yapmayacağım. Neden? Çünkü arkadaşlar bak burada 1, 2, 3, 4, 5 işte 6. Ha şu 5 diye almış. Ha başka bir 5'li almış. Sakızlar özdeş. Bir şey değişmiyor ki. O zaman buradan da bir durumum var. Ya buradan bir 5 tane alır bir durum ya buradan paket alır. O zaman toplamda 2 durumum var.
Derim ve geçelim. Burada bizi bozan şey sakızların özdeş olması oldu. Aşağıda verilen şekil birim karelerden oluşmaktadır. Yukarıdaki şekilde kaç farklı dikdörtgen vardır? Arkadaşlar kaç dikdörtgen var? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane dikey çizgim var arkadaşlar. Bak benim dikdörtgen için arkadaşlar 2 tane dikey, 2 tane de yatay çizgiye ihtiyacım var. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. 7 tane dikey çizgiden 2 tanesini seçerim. Yataya geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yatay çizgim var. Bu 6 tane yatay çizgiden de o zaman arkadaşlar 2 tane seçerim. Bak şimdi. O zaman gel bunları hesaplayayım. 7'nin ikilisi 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1'den 21. 6'nın ikilisini hesapla. O da 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den 15. 21 çarpı 15 arkadaşlar. O da ne yapar? 315 yapar. Cevabım C şıkkı derim ve geçelim. ABC birer rakam A küçük B küçük C nokta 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 olacak şekilde A basamaklı sayısına agen sayısı denir. Mesela 4689 dörtgendir. 566780 yani üçgen sayısı arkadaşlar. Bak 3 basamak olacak. Ve ben bu 3 basamağı arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıralayacağım. Bak şimdi benim toplamda kaç tane rakamım var? 0, 1, 2, 3, 4, nokta nokta 9'a kadar 10 tane rakamım var. Arkadaşlar ben bu 10 tane rakamdan bak 0'ı seçersem en küçüğü en başa koyacağım. 0'dan daha küçüğü yok ki. 0 hep başa koyarım. 0'ı başa koyarsam 3 basamaklı olmaz. O zaman 0 işin içine katamıyorum. O zaman geriye benim 9 tane rakamım kaldı. Bak bu 9 rakamdan herhangi üçünü seçtiğini düşün. 9 rakamdan arkadaşlar. Şimdi mesela 1, 1, 4, 5. Bunları küçükten büyüğe nasıl sıralarsın? 1, 4, 5. Sadece bir tane çıkar arkadaşlar buradan. Başka bir şey çıkmaz. O zaman arkadaşlar ben burada ne yaparım? 9'un üçlüsü seçerim. Her seçeceğim 3 rakam için üçgen dediğim şey küçükten büyüğe doğru sıralanmış ya, bir tane yazabilirim. O zaman arkadaşlar 9'un üçlüsünü bir hesaplayayım mı? 9, 8, 7 bölü 3, 2, 1. Arkadaşlar şununla şu gitti 3. Şunu da şunu sadeleştirdim 4. Bak şimdi ne geldi? Ha arkadaşlar ben burada şunu anlamadım. Anlamamışım daha doğrusu. Bak bu 4 ile başlıyor, bu 5 ile başlıyor. Üçgen dediğim şey 3 ile başlayacak. O zaman yanına 2 tane seçeceğim. Şimdi yanına seçeceklerim 3'ten büyük olacak. O zaman 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi o zaman 6 tane var arkadaşlar. Bu 6 taneden herhangi ikisini seçersem 6'nın ikilisi neydi arkadaşlar? 15 miydi değil mi? Herhangi ikisini seçtim. Mesela 5 ile 8'i seçtim. Mecbur 5, 8 diye sıralayacağım. 8, 5 diye sıralayamam. Çünkü küçükten büyüğe doğru. O zaman toplamda 15 tane yazabilirim. Dedim ve geçtim. Şimdi bir kafeteryada müşteriler içecek, tatlı ve aperatif çeşitlerinden seçim yapacaklar. Masa üzerine yapıştırılmış olan menünün alt kısmı yırtıldığı için garson müşterileri bilgilendiriyor. Bu kafeteryaya gelen Ahmet bir içecek ve bir tatlı siparişini, bak bir içecek bir de tatlı 15 şekilde. Arkadaşlar şimdi altta yırtılan bilmiyorum ama x tane içeceğim olsun, y tane tatlım olsun, z tane aperatifim olsun. X içecek içinden bir tanesini x'in birlisi seçerim, y tane tatlı içinden bir tanesini y'nin birlisi seçerim. Şimdi bunların çarpımı 15'miş. X'in birlisi x, y'nin birlisi y, y, x çarpı y 15. Bak x 3'ten daha büyük. Arkadaşlar x 3'ten daha büyük. Çünkü ben burada ayran, şalgam, gazoz olduğunu biliyorum. Belki altında bir şey yoktur, 3 de olabilir. O zaman x 3 ise y5, x5 ise y3. Başka bir ihtimal yok. Şimdi Berk bir içecek ve bir aperatif. Siparişini 20. Bak şimdi Berk bir içeceği x'in birlisi, bir aperatifi z'nin birlisi. Bunların çarpımı da 20'ymiş. Bu da nedir arkadaşlar? X çarpı z. X çarpı z 20 ise x 3 olamaz değil mi? O zaman arkadaşlar x 5'miş, y 3'müş, z de 4'müş. Dolayısıyla Damla bir tatlı. Şimdi y3 ise bir tatlıyı 3'ün birlisi şeklinde seçerim. Z de 4 ise bir aperatifi 4'ün birlisi şeklinde seçerim ve bu da ne olur arkadaşlar? 12 olur dedik ve geçtik. Bir minibüs şoförü minibüsteki 5 öğrenciyi 6 farklı durakta her bir durakta en fazla bir öğrenci inmesi koşuluyla kaç şekilde indirebilir? O zaman arkadaşlar bak 4, 6 tane durak. Birinci durak, hocam ikinci durak, hocam üçüncü durak, dördüncü durak, beşinci durak, altıncı durak. Şimdi ben her durakta en fazla bir öğrenci indireceksem bir durakta ya bir öğrenci indireceğim ya indirmeyeceğim. <coughs> O zaman bak şöyle olabilir. 1, 1, 1, 1, 1. Bak 5'i de indi 0. Bunları kaç farklı şekilde sıralarım arkadaşlar bu birleri? 6 faktöriyel bölü birlerin kendi içinde yer değiştirmesinin anlamı yok. 5 faktöriyel 6 tane. O zaman bu şekilde 6 tane yazabilirim. Şimdi bu şekilde 6 tane yazabilirim ama bu öğrenciler özdeş değil. Yani aynı kişiler değil. O zaman ben birinci her seçtiğim şu durum için birincisini arkadaşlar 6 taneden bir tane seçtim, birinci durakta indirdim. Geriye kalan 5 öğrenciden bir tane seçtim ikinci durakta. Geriye kalan 4 öğrenciden bir tane seçtim üçüncü durakta. 3 taneden bir tane seçtim. 2 taneden bir tane seçtim ve geriye kalan bir tane indirdim. Bak bu benim bir durak öğrencileri indirme şeklimin daha seçim durumu. Bu nedir arkadaşlar o zaman bak 6 faktöriyel. 6 faktöriyel. 6 faktöriyel de nedir arkadaşlar? Zaten 720'dir. Eğer ki özdeş olsaydı cevabım 6 olacaktı ama. Ama özdeş tabii olamaz öğrenciler. Aşağıdaki koşu yolunun giriş yazan kısmından aynı anda koşmaya başlayan Yasin ve Furkan 1'den 6'ya kadar numaralı peronlardan birinden çıkış yapacak. Yasin ve Furkan aynı numaralı perondan çıkış yapmadığına göre bu iki kişi kaç farklı şekilde çıkış yapabilir? O zaman arkadaşlar mesela Furkan 6 tane perondan bir tanesini seçer, çarpı Yasin geriye kalan 5 tane perondan bir tanesini seçer. O da ne olur arkadaşlar? 30 farklı çıkış olabilir. Önce Furkan sonra önce Yasin sonra Furkan seçseydi hiç fark etmezdi arkadaşlar. Çünkü zaten 6 duraktan birini seçti 6 perondan. Seçim yaptırdım zaten. Bu arada benim ismim Furkan arkadaşlar, belki biliyorsunuzdur. Annem de benim ismimi aslında Yasin koyacakmış. Son anda Furkan olmuş. Bu soru da tam benim soru olmuş gibi yani. Neyse, kaynatmayalım. Şekildeki müzik aletinin tellerine vurmak isteyen Aras her bir vuruşta en az bir tele vurmak koşulu ile 4 tane telden istediği kadar tele aynı anda vuracak. Şimdi arkadaşlar birinci tel, ikinci tel, üçüncü tel, dördüncü tel. Tamam. Aras tek seferde bu tellere kaç farklı şekilde vurabilir?
Bak şimdi. En az birine vuracak. Arkadaşlar der ki ben bir tanesini seçtim vurdum. Konu kapandı. Ya da der ki arkadaşlar ben iki tanesini seçtim vurdum. Konu kapandı. Ya da der ki hocam ben üçüne de vuracağım. Ya da der ki hepsine birden vuracağım. Bak konu kapandı arkadaşlar. O zaman burası 4, burası 6, burası 4, burası da 1 mi? Toplarsam arkadaşlar yani şu 4, şu 6, şu 4, şu 1. Toplarsam 10, 14, 15 farklı şekilde vurabilir derim ve geçerim. 6 kız ve 3 erkeğin bulunduğu 9 kişilik bir arkadaş grubundan içinde en az bir erkek bulunacak şekilde 4 kişilik bir ekip. Bak arkadaşlar en az bir erkek diyor ya, ben tüm durumdan istenmeyen durumu çıkarayım mı? En az bir erkek demek bir erkek, iki erkek, üç erkek, 4 erkek. Hiç erkek olmasın. Bak hiç erkek durumunu çıkarayım tüm durumdan. Arkadaşlar tüm durumun 9 kişi var. 9 kişiden 4'ünü seçmek tüm durumu. Ya da hiç erkek seçmeyeceksem sadece kız seçtim, o da 6'nın 4'ü. O zaman 9'un 4'ü 9, 8, 7, 6, 5 bölü değil mi arkadaşlar? Burası da 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Arkadaşlar şunlar gitti. Şunu da şunu böldüm. 2, 2 kere 5 10 değil mi? 63 çarpı 10'dan burası 630 mu? Şimdi geldim. O zaman geldim. 6'nın dörtlüsüne bakayım. Bu da 6 çarpı 5 bölü 6 5 bölü 2 mi? Bu da ne oldu arkadaşlar? 15 mi? Bak şimdi. Nerede hata yaptık? Hesaplamada yaptık arkadaşlar. Şu 5'im yok. Değil mi? 9, 8, 7, 6. Şu 4 ile 3 gitti. Şu gitti. Pardon 4 ile 2 şunu götürdü. Şu şunu götürdü. 2. 63 çarpı 2'den burası 126. 126'dan da 15'i çıkarırsam arkadaşlar 111 olur cevabım. Dedik ve geçtik. Bir hastanede yan yana bulunan 1 ve 2 numaralı asansörlerden her biri en fazla 5 kişi taşıyor. Bak şimdi 1 numaralı asansör, 2 numaralı. Asansör bekleyen 7 kişi aynı anda gelen bu asansörlere binip istedikleri kata gidecekler. 7 kişinin tamamı bu asansörlere kaç farklı şekilde binebilir? Arkadaşlar tek asansöre en fazla 5. Buna 5, buna 2 kişi binebilir. Bak buna 4, buna 3 kişi binebilir. Buna 3, buna 4 kişi binebilir. Buna 2, buna 5 kişi binebilir. 1'e 6 binemez. Bir asansör en fazla 5 kişi taşıyor. O zaman arkadaşlar birinci duruma bakayım. 7 kişiden 5'ini seçtim. Sonra kalan 2 kişiden 2'sini seçtim. Artı. İkinci durumum arkadaşlar 7 kişiden 4'ünü seçtim. Geriye kalan 3 kişiden 3'ünü seçtim. Değil mi? Sonra arkadaşlar 7'nin üçlüsü, geriye kalan 4 kişinin dörtlüsü. Sonra arkadaşlar 7'nin ikilisi, geriye kalan 5'in beşlisi. Aslında şurasıyla alttaki aynı gelir değil mi hesaplarsak? Yani üsttekini hesaplayayım 2 ile çarpayım. 7 çarpı 6 bölü 2 çarpı 1'den şurası ne oldu arkadaşlar? 21 artı 7'nin dörtlüsüne bakayım. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü <laughs> 3, 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Şunlar gitti, şunlar gitti. 35 mi? O zaman 35, 21 daha arkadaşlar 56 mı? Şu 56, şu da 56 gelecek zaten. 56, 56 daha da 112 oldu. Sanırım testi bitirdik arkadaşlar. Aynen. Bir sonraki testte görüşürüz dostlarım.